Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz tığ işi örgü modelimizi hep birlikte çalışacağız. Umarım aradığınız örnek budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. Hep birlikte 51 zincirle 3 örnek üzerinden örgümüze başlıyoruz. Hepinize kolay gelsin. Örneğimi anlatırken kullanacağım ipim 0 nolu tığımı kullanıyorum. İlk ilmeğimi çapraz yaptım. Bir zincir içinden geçirdim ve sıkılama zinciri olarak bıraktım. Sonrasında her ilmeğimizin içinden bir ilmek alarak 51 tane zincirimizi hazırlıyoruz. 51 zincirimi bu şekilde hazırladım. Örgülerinizin genişliğini ayarlarken zincir sayılarınızı bu şekilde 16, 16, 16 devam ediyorsunuz ve istediğiniz genişliğe geldikten sonra artı 3 zincir daha ekleyerek örgülerinizin genişliklerini ayarlıyorsunuz. 51. zincirimi tuttum. Bir zincir daha çekiyorum. Hemen 51. zincirimin, yani son çektiğim zincirimin arka tarafındaki ters görünen noktadan giriyorum. İlmeğimi buradan çekeceğim. Bir ilmek çektim ve buradaki ilmeğimle ikisini birlikte kapattım. Ve sonrasında her ters görünen noktadan birer kez geçiyorum, ilmeğimi alıyorum ve kapattım. Bir sıra bu şekilde sık iğne yapalım. 51 tane sık iğnemizi zincirimizin üzerine hazırladık. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki sırama, ikinci sırama geçtim. Hemen buradaki ilk noktama battım ve bir sık iğne. Sonrakine yine aynı şekilde 2 ve 3 tane sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Hemen sonraki gelen noktaya atlıyorum. Bir sonraki, yani ikinci noktaya battım. İkili trabzan. 1 2. Bir zincir. 1 2 defa doladım. Hemen sonraki noktaya atlıyorum. Bir sonraki, yani ikinci noktaya üçlü trabzan yapacağım. 1 2 3. Bir tane zincir, 1 2 3 defa doluyorum. Bir tane atladım, diğer boşluğuma geçtim ve dörtlü trabzan. 1 2 3 4 defa da kapattık. İkili trabzan, üçlü trabzan, dörtlü trabzan. Bir zincir, 1 2 3 kez doladım. Yine bir tane boş bırakıp sonrakine geçtim ve dörtlü trabzan. 1 2 3 4. Bir zincir, 1 2 defa doladım. Bir tane atladım. Üçlü trabzan 1 2 3. Bir zincir, bir kez doladım. Bir atladım. Bir sonraki noktaya ikili trabzan. Buradaki parmaklıklarımızı bu şekilde tamamlamış olduk. İlk örneğimizin kurulumu bu şekilde. Bir zincir, yine bir tane atlıyoruz. 3 tane yan yana sık iğne. 1 2 3. Burada yaptığımız işlemi yine aynı sıralamayla aynı şekilde yapalım. Bir zincir, bir kez doladık, bir atladık, ikili trabzan, bir zincir, iki defa doladık, bir atladık, üçlü trabzan, 1 2 3, bir zincir, 3 defa doladık, bir atladık, dörtlü trabzan, 1 2 3 4, bir zincir, 3 defa doladık, bir atladık. Ortada iki tane dörtlümüz var. 1 2 3 4, bir zincir, iki defa doladık, bir atladık. 1 2 3, bir zincir, bir atladık ve ikili trabzan. İkinci örneğimizi de tamamladık. İlk örnek sıralamamız bu şekilde devam ediyor. Bir atladık, 3 tane sık iğne. Birinci sıramızı, yani ikinci sıramızı bu şekilde devam edelim. Sıramızın sonunda 3 tane sık iğnemiz var. Birini yaptım. 2 ve son olarak bu noktaya da batıyoruz. 3 tane Sık iğnemizi yaptık. 1, 2, 3. Başlangıçta da 3 tane sık iğnemiz vardı ve arada 6 tane trabzanımız var farklı ölçülerde. İkili, üçlü, dörtlü. Önce yukarı doğru çıktık. Sonra tekrar dörtlü, üçlü, ikili olarak aşağı indik. Arka sıraya geçiyoruz. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Döndük ve sıramızın tamamını sık iğne olarak öreceğiz. Her sık iğnemizin üzerine bir kez batıyoruz ve boşluklara bir sık iğne, trabzanlarımızın batma noktasına bir sık iğne. Bu sıramızın tamamını bu şekilde örelim. Boşluğa bir, trabzanımızın batma noktasına bir, sıramızın sonuna kadar devam edelim. Üçüncü sıramızı da sık iğne olarak tamamladık. Dördüncü sıramıza geçiyoruz. 4 zincir, 1, 2, 3, 4. Çıkış zincirimiz, bunu örneğimizden saymıyoruz. 1, 2, 3 kez doladık. Hemen buradaki ilk batma noktasına batıyoruz. İlmeğimizi çektik. İlmeklerimizi ikişer ikişer az önce yaptığımız gibi çekiyoruz, kapattık ve dörtlü trabzan yapmış olduk. Araya bir zincir, yine 3 defa doladık. Bir atlıyoruz. Dörtlü trabzan. 1, 2, 3, 4 defa da kapattık. Aşağı inişimiz, iniş sıramız kısmımızı yapıyoruz. Bir zincir, 1, 2 doladık. Bir atladık bir sonraki noktaya. Bu kısımda örneğimizi yarım başlamış oluyoruz. Bir zincir, bir kez doladık, bir atladık ve ikili trabzan. Kenar kısmında örneklerimiz bir açılıp kapanıyor ve kenarda da yarım. Bir zincir, bir atladık. Battığımız sık iğne ile birlikte 3 tane sık iğne. 2, 3. Tekrar bir zincir. Bundan sonra bu kısımda yaptığımız işlem gibi devam edeceğiz. Bir atladık, ikili trabzan, bir zincir, üçlü trabzan, Bir zincir, 1 2 3 defa doladık. Bir atladık, dörtlü trabzan. 1 2 3 4. Tekrar bir zincir, 1 2 3 1 2 3 4. Tekrar 1 2 üçlü trabzan, bir atlıyoruz. Bir zincir, bir atla, ikili trabzan. Bu sıramızda da örneğimiz bu şekilde devam edecek. Devam ediyoruz. Dördüncü sıramızın sonuna geldik. Başlangıçta yaptığımız gibi yarım örnekte sıramızın sonuna yapıyoruz. Bir atladık. Önce ikili trabzan, bir zincir, üçlü trabzan, bir atlıyoruz. Arada boşluk var. Bir zincir, 1 2 3 defa doladık. İki tane de dörtlü trabzanla sıramızı tamamlıyoruz. Bir zincir, 1 2 3, bir atlıyoruz ve son sık iğnemizin üzerine dörtlü trabzanımızı yaparak dördüncü sıramızı tamamlıyoruz. Örneğimizin anlatımı bu kadar arkadaşlar. Birinci sıramızdan tekrar buraya sık iğne yapıp bu şekilde bu sıralamayla devam edeceğiz. Umarım anlaşılır şekilde anlatabilmişimdir. Anlatamadığım yerlere bir zincir çektik. Yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmezseniz de beğenmediğiniz yerleri de yazabilirsiniz. Abone olmamış arkadaşlarım, abone olursanız benim için çok değerli, çok sevinirim. Abone olduktan sonra bildirim zillerinden tüm yazan kısmı işaretlerseniz hem bana büyük destek olursunuz hem de yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bu şekilde sık iğnemizi yaparak devam edelim. Tekrar buradaki sıramızı bir daha göstermek istiyorum. Sıramızı sık iğne olarak tamamladık. Birinci sıramızdaki gibi. Son buradaki trabzanımızın batma noktasına yapıyoruz sık iğnemizi. Döndük ve burada yaptığımız gibi 3 tane sık iğne ile başlıyoruz. 1 2 3. Sıralamamızı bir daha göstermek istedim. Doladık bir kere, bir atladık. İkili trabzan, önce yukarı doğru çıkıyoruz. Üçlü trabzan, Aralarda boşluk var. Birer zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Bir tane atlıyoruz ve dörtlü trabzan. Dörtlü trabzanlarımız iki tane tam ortada yan yana. Arada bir zincir, bir boşluk. Pardon, size derken ben karıştırdım. 1, 2, 3, 4. Bir zincir, bir atladık, üçlü trabzan, bir zincir, bir kere doladık, bir atladık, ikili trabzan, tekrar bir zincir, bir atladık, 3 tane sık iğne. Ve örneğimiz bu şekilde birbirini tekrar ederek devam ediyor. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda yeni örneklerle buluşmak üzere. İyi günlerde güle güle kullanın. Hepinize kolay gelsin.